Ünlü oyuncu Özge Özder 2018 yılında müzisyen Sinan Güleryüz ile dünya evine girmiş ve geçtiğimiz aylarda ilk kızı Luna dünyaya geldi. Doğumdan önce ve sonra yaptığı paylaşımlarla dikkat çeken Özge Özder, kızı Luna'yla da sık sık paylaşım yapmayı da ihmal etmiyor. Ünlü oyuncu Özge Özder kızı için beslediği şarkının yanı sıra bugün yeni bir paylaşımda daha bulundu. İşte Özge Özder'in kızı Luna.